Arkadaşlar Ali dokuz R kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar çok beklediğiniz bir cevabı bugün burada birazcık, evet sesim birazcık kalkabilir ama kusura bakmayın. Arkadaşlar direkt kısa ve net bir mevzuya girmek istiyorum. Mevzu ne diye sorarsanız arkadaşlar mevzuyu direkt söyleyeyim size burada. E, bu e, bizim biliyorsunuz bir ara futbol ligi kurduk. Ligin e, kaptanını birini seçtiler oylamayla. üç kişi vardı. O oylamada da e, bir kişi, benim bir arkadaşım vardı. Biz zaten o, bizi birinci yapamazdı ama o bizi lige sokacaktı direkt. E, aşamalar. Bir o aşamalar zaten geçerdik. E, hiçbir zaman şişik olmadı. Bunu da burada söyleyeyim. Bütün başkanlar izleyecek. Bütün, bütün herkes benim bu videomu izleyecek mesela. Hadi geçelim mevzumuza. Ne mevzusu kardeşim, bizim yolumuzu kastetme diyen o hani kendi takımları var ya, mesela Kangal Spor. Kardeşim sen benim gelip de sahama çıkmadın ki. Oradan buradan arkamdan mesela Kangal Feri şöyle diyormuş arkadaşlar. Anlatayım, o benim burada videomu izleyeceksin. Ve utanacaksın, ben böyle bir şey demedim diyeceksin kendi kendine, ama öyle bir şey dedin. Öyle bir şey dedin. Kendi kendine uydurduğun mevzular herkesin burada burada bütün toplantı biz biz arkadaşlar biz, bizim bir yerimiz var, biz orada toplantımızı yaptık. Toplantıda Kangal F C'nin Spor'un e, sahibi böyle yapıyor. Yo, biz sahaya gittik, onlar yoktu. Lan oğlum biz sizi kaç gün bekledik. Tamam bir gün dedik, bir dediniz ki bizim oyuncumuz eksik. Hadi onu da geçtim. Lan dedim ben size iki gün mühlet veriyorum dedim. Bizim Ali ile Mami'yi beklettim ben o kadar. Lan bekleyin lan dedim. Çocuklar sizi saplamak için gün sayıyordu lan. Mami özellikle. Mami sana saplamak için gün sayıyordu. E sen sahaya çıkmadın oğlum. Lan Kangal Feri sen sahaya çıkmadın. Sahaya çıkmadan benim arkamdan bir daha da konuşursan ben buraya yazıyorum. Bu lig dedik ben. Bakın arkadaşlar ben YouTube'a kaç senemi verdim. iki üç üç senemi verdim. Bakın bu yaşta on bir, on iki, on yaşından beri ben buraya kendimi vermişim ki benim burada adım geçiyor. Benim ligde adım geçiyor. E, mevzuyu e, sokak biliyorsunuz ki bizim takımımız ismi Metospor. Aa öyle mi? Öyle mi diyorlar. Biz bir anda Metospor'du. Sokaklar, sokak çocukları F C diye çevirecek. Çünkü Kangal Spor eskiden ismi Sivas Kangalı'ydı. Kangal Spor yaptı. Biz de bir şey demedik. E, ligin kaptanı da bir şey olmaz dedi. Değiştirsin dedi. Biz de bunu onayladık. Çünkü bir şey bütün kurul ortaya oturunca bütün herkes evet deyince benim de orada ben evet hayır dedim. Ben orada hayır dedim. Niye hayır dediyseniz arkadaşlar hayır, hayır deme sebebim bakın şimdi bir takımın ismi değişmez. Bir takımın bir ismi olur. Ama onlar değişince ben de Mami'ye şöyle bir mevzu yaptım. Mami böyle bir açıklama yaptı bana. Abi hem maça gel bak. Bana böyle bak hadi dedi. Hem maça gelmiyorlar dedi. Hem terbiyesizlik yapıp isim, isimlerini değiştiriyorlar. Bu da böyle bir korku. Ha bizim hep V S arkasında Kangal Spor'du. Bir, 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 böyle bir benim hem ismim değişti, benim daha namım yürüsün ben öyle açacağım, bir de benim oyuncum eksik. Oğlum senin oyuncun eksikse sen lige nasıl girebiliyorsun? Senin o ligde ne işin var lan? beş, bakın arkadaşlar yedekler önemli. bir, iki, sıfır yedek de olabilir. O yedekler hiç sıkıntı yapmıyor.
Yedeksiz de gir ama bir adam sakatlandı mı o ligden atılırsın. Benim hiçbir adamımı sakatlamadım. Mesela Mami. Adam gün sayıyordu size koymak için. Her gün bana yazıyordu. Kadir de sen benim dalga mı geçiyorsun? Bunlar niye gelmiyor bir de? Ben ne diyeyim oğlum çocuğa? Hadi ya Kangal Spor'a geçtim. Eskiden bir video vardı. Ta ebesinin nikahından ligimize giren dört beş bir takım. Onlar herhalde ligde birinci direkt takılıyor. Daha lig başlamadı. Ligin başlaması için gün bekliyoruz ama günü vermiyorlar. De, diyorlar ki hafta içi yapacağız maçları. Ben böyle bir tepki verdim. Oraya oturdum dedim bak abi dedim. Abi bizden bir yaş, bizden üç yaş büyük lig şeyi. üç yaş büyük belirler bizden büyük olur. Yaşlı olursak e, zorbalama mevzu olursa. Şöyle bir mevzu var. Bir ara benim eşitimden oldu. Burada mevzular çıktı. E, zorbalama. Sen kimsin lan çocuğu sıkıştırmışlar, dövmüşler. E, başkanı değiştirdik. Benim toplantı yaptım. Dedim gelin toplantı yapalım size dedim. Kimin başkanı olacak? üç yaş büyükleri getirdik. Çocuk böyle yapıyor adam bana. Ligin bayağı lig başlıyor ama hafta içleri, hafta sonları milletin işi oluyor. Bu oylamada da burada herkes böyle böyle yapıyor. Abi diyor hafta içi olur mu diyor. Bütün lig Kangalspor'la bir tane takım hariç hepsi hafta içi istiyor. Bütün on on beş takım da hafta sonu istiyor. Neden? Çünkü millet hafta içi okula gidiyor. Okuldan sonra oraya buraya geliyor. Ve kendisi okumadığı için burada gelip bana burada bana ben ligden de ayrılmayı düşünmüyorum. Ligde zaten ben birinciyim. Benim ben ligimde birinciyim. Ben hiç maç atmamışım mesela ligde. Niye? Adamlar beni maça sokmuyor lan. Ben benim adamlarım dört gözle bekliyor böyle. Size saplamak için oğlum. Ama siz beni lige koymuyorsunuz. Beni ligden saymıyorsunuz. E böyle olmuyor ama haberiniz olsun. E ben bu kadar sakin kaldığım için beni böyle geçiştiriyorsunuz. Ben konuştum zaten. Dedim bak abi dedim. İsim de ismiyim. Prim de vermeyeceğim onlara. Takım ismi de verdim. Takım ismi de verdim oğlum. Bak Kangal F C dedim. La ben size prim verdim lan şimdi. Gidin diğer yerde dedim. Benim hakkımızı konuştu. Oğlum siz kimsiniz lan dedim. Siz iki günlük adamlar lan YouTube'a neden başlamışlar biliyor musun? Üç gün önce, beş gün önce. Lan oğlum boş muhabbet yapmayın. Aranızda en, en önce kan, e, kanal sahip olan benim. Ali, Ali başlattı, ben devam ettim. Bak Ali video arkadaşlar görüyor musunuz? Gidin bütün videolara bakın. Nadir bir Ali videomuz varsa eski videolarımızdır. He, dün paylaştım, geçen gün paylaştığım videoda Ali var. O da kaç sene önce arkadaşlar. O da öyle bir mevzu. Ali şey yapmasınlar diye ben o Ali'nin eski videolarını tutuyorum. E Ali maçları gelmeyecek. Biz ne bakacağız? Benim benim tam oyuncum var. beş oyuncum var. Ali gelmezse dörde düşeceğim. Hadi Ali gelmedi diyelim. Bakın Mami'nin prime dönemi. Aha en sonki videoda açıklamış. Adamın prime dönemi bizim maça çıkartmıyorlar. Lan Mami'nin en kötü döneminde biz maça girdik. Maçı kazandık çıktık. E abi ben Mami'ye defanstan orta sahaya çıkarttım. E benim Abdülkadir geldi. Bak Abdülkadir geldi. Mami tanıyor. Sonra bir tane kalecimiz geldi. Bak kaleci gitti mesela. Kalecisiz şu an dört kişiyiz. E beni maça çıkart, ben o gün kaleci bulmazsam adam değilim. Ha ben o gün kaleci bulmadım diyelim. Ben ligden gideyim abi. Benim hiç umurumda değil. Ben ligden çıkmayacağım. Ben ligde birinci tamamlayacağıma kendimden eminim. Sizinle denk bile değiliz. Bakın konum vereyim direkt.
İstanbul Şişli Ok Meydanı Mahmut Şevket Paşa Cüce Sokak. Aha gel, ben bu mahalledeyim, oturuyorum. Varsa bak, bu varsa, sende bu varsa bak, bu varsa gelirsin kardeşim. Bak bu yoksa gelirsin. Tamam mı? Sen birazcık adamsan, birazcık adamsan bak ben mahallemin adresini verdim. Milletin ismini verdim. Bak ben burada bir sürü prim verdim. Bak kardeşim, primin bağlasını verdim. Bakın primle para kazanıyorsunuz. Ben her gün reklam teklifi oluyorum. Siz neyi mi yazılısınız lan? Ama ben hiçbir zaman bazılarını reddediyorum. Niye? Aa, ben yapmak istemiyorum. Neden? Ee, şey için arkadaşlar, neydi ismi? Ee, neydi ismi ya? Bir bana bir teklif geldi. Aha bir saat içinde kabul ettim. Neden? Ee, şey markası değil. Filistin, İsrail mevzusunu biliyorsunuz. Ee, İsrail tutmadığımız için İsrail markalarını hiçbir zaman kabul etmedim. Bu da bende böyle bir mevzu. Evet arkadaşlar, herkesin kendi hatası. Millet paradan vazgeçip e, gidip İsrail'i desteklemiyor. Arkadaşlar bende de böyle bir mevzu, İsrail Filistin olayı. Boş yerine olayları geçelim. Biz ligle alakalı konuşuyoruz. Reklama nerede geldik? Arkadaşlar beni ligden atmaya çalışıyorsanız ki atın. Bana bir üst ligden bir teklif geldi. Ben Mami'ye daha sunmadım. Ali'ye sunmadım. Abdülkadir'e sunmadım. Çünkü başkan benim. Buranın kaptanı benim. Takımı ben kurdum. Neymiş? Mersin Spor'muş. Ee, bir anda şeyi çıkartamazsınız. Sokak sokak çocukları. Siz çocuk, siz sokak çocuğu musunuz lan? Bana böyle bak. Oturuyoruz biz karşı karşıyayız. Siz sokak çocuğu musunuz Kadir dedi. Ne alaka bu isimleri? Ben de şöyle bir şey verdim. Biz sokaktan geldik. Siz de elit yerlerden. Bizim aramızda çok fark var dedim. Bakın sizin anneniz babanız sizi futbola yazdırıyor. Bizimkiler biz mahallede doğduk. Evet benim şu an lisansım var. Evet lisansım var kardeşim. Lisansım var benim. Ama senin lisansın yok, sen fıssın. Devamı da yok. Daha bir şey demeyeceğim. Daha hiçbir şey demeyeceğim. Lige almıyorsun beni. Beni ligden kovuyorsun. Bak Mami şu an seni dört gözle bekliyor mesela. Ben bunları ne zaman saplayacağım diyor. Adamın prime dönemi oğlum. Al beni yarın maça. Hafta sonu cumartesi günü ya da pazar günü al beni maça. Hadi gel, gel gelin. Hadi Ali de gitti diyelim. Kalecim gitti. Lan ben oğlum bir günde ben on tane adam bulurum. Beni tanımadan bana mevzular yaratmayın. Bana yarattığınız her mevzu, her olayınız, her şeyiniz, her şeyiniz. Ben bu saatten sonra kendimi değiştirmiyorum. Her zaman gibi buradayım. Arkadaşlar haberiniz olsun. Oradan öyle konuşacaksanız, yüzüme konuşmayacaksınız. Ka aha gidin. Beni ligden atın abi. Benim hakkı arkamda konuşamazsınız oğlum. Tek sadece ligde dışlanan bizim takımımız. Neymiş lan dedim. Bak böyle yaptım. Adamlar takımın ismini değiştirdi. Biz niye değiştiremiyoruz? Böyle yaptı bana. Böyle. Yok abi sen değiştiremezsin. Bak böyle. Niye lan dedim. Yok değiştiremezsin. Her eline gelen takım değiştir, ismini değiştiremez. O bize ısırdı, biz değiştirdik. Benim yüzüme bunu dedi. Benim yüzüme bana para verdiler. Ben içeriden bir oynamalar var. He lig başlar hafta sonu. Hadi hafta sonu başladı diyelim ligler. Onların dediği olmadı ama Kangal F C şampiyon olmazsa ben bir şey bilmiyorum. Ben bir şey bilmiyorum.
Hakemi hakem şey olacak. Hakem hakem olacaklarmış maça. Aynen kardeşim. Ben ben sizin hakeminizi istemiyorum. Niye diye sorarsanız sizin hakeminize güven olmuyor baba. Ben kendim hakem getiririm. Evet, abi onlar öyle ya, sen belki para. O zaman maçta maç hakemsiz oynanacak baba. Ama orada ama bana faul yaparlar. Hakem yok, ben paramparça ederim. Ben burada ama bende böyle bilek var. Ben de emanet yok abi. F B I'yi taşımam. F B I'yi taşıdık, onları da bıraktık. Ailemiz için. Her şey ailemiz içindir. Arkadaşlar açık açık burada her şeyi söyleyelim. Burada bütün millet duysun. Ben ligden ayrılmıyorum. İsmim de Sokak Çocukları F C. Ben profilimi de yaptım. Sizde de ne korkum var ne bir şeyim var. Gelin sokaklara çıkın kardeşim. O zaman bana bir lig maçı hazırla. Ben Mustafa ile çıkayım ama yenersem o Kangal'la. Kangal'la beni yarın cumartesi günü maç yaptırın. Ama ben ya kaybedersem o ligden çıkmayan adam değildir. Ligden koşa koşa çıkacağım. İmza atacağım diyor ki bak ben ligden çıkarım hadi görüşürüz falan. Yapacağım, çıkacağım. Ama siz beni Kangal F C maç oynatmıyorsunuz abicim. Her, her denk geldiğinizde bana böyle yapıyorsunuz. Yo adamlar eksik. Oynatamayız. Oh ya size güzel kardeşim. Keyfine göre herkes oynasın oynamasın. Herkesin kendi mevzusu. Herkesin kendi mevzusu. Abi bak böyle olmuyor. Böyle yalan dolanla benim, benim işim yok. Benim işim gerçek. Benim işim doğruluk. Oğlum adam olun lan. Birazcık varsa adam olun oğlum. Bakın gerçekten adamsanız birazcık adam olun. Gelin beni Kangal ile maç yaptığında benim prime dönemim oğlum. Benim prime dönemim. Ama benim prime dönemim. Benim şu an belim ağrıyor. Ama benim cumartesi günü bu benim geçer. Ben o gün o gün onlara saplarım. O gün onları ligden attırırım. Hadi. Bu videoyu izliyorsun. Ben o Kangal F C'ye yenilirsem söz veriyorum ki ligden ayrılacağım. Ama ben yenersem ben yenersem ligden ayrılmazsa, hadi ligden ayrılmasın baba. Beni her gün onunla maç yaptıracaksınız. Hadi bakalım. Ben hakem getireceğim. Hakemsiz oynayalım. Ama bana atar yaptıkları an yumruğu yerler. Hepimiz eşitiz. on üç yaş üstü maça gelemiyor. Ha? Kangal F C adam bulamamış. on üç yaş alt üst. Altı adam bulamamış. Yok öyle bir dünya. Tamam arkadaşlar. Bu video burada sonlansın. Daha bu işi kızıştırmayalım. Bütün herkes duyuyor. Burada herkes benim ciddiliğimi anlayan anladı. Anlamışlardır inşallah o beyefendiler de. Benim kim olduğumu daha iyi yeni öğrenecekler. Haberleri olsun. Buradan da onlara buradan sesleniyorum. Benim kim olduğumu yeni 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 anlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Beni delirtmeyin. Benim, benimle rakip olmayın. Benim futbol takımım hepinizden önce vardı. İstesem o ligin kaptanı olurdum ama takımı ihanet etmedim. Ben Mami'ye de verip gelebilirdim ama tercih etmedim. Neden dersiniz? Arka Mami'ye sonsuz güvenim. Bak Mami'ye güvenim yok demiyorum. Mami'ye sonsuz güvenim var. Ama yapamazlardı. Benim, benim gibi oyuncusu yapamazlardı. Allah'a emanet olun. Aşağıdan böyle katmayı unutmayın. Sizi görüşürüz.